Var. bin sekiz yüz var. bin sekiz yüz var. bin sekiz yüz elli var. bin sekiz yüz ellide bu tablo bin sekiz yüz ellide, bin sekiz yüz ellinin üstüne. bin sekiz yüz ellide bin sekiz yüz ellinin üstüne bin sekiz yüz elliye gidiyor. bin dokuz yüz. bin dokuz yüzde. bin dokuz yüzde gidiyor. bin dokuz yüzün üstüne. bin dokuz yüzün üstüne var mı? bin dokuz yüze satıyorum. Sat, sat gidiyor bin dokuz yüzde. bin dokuz yüzde, bin dokuz yüzün üstüne. bin dokuz yüzde. bin dokuz yüz elli. bin dokuz yüz elliye satıyorum. Gidiyor. Bu muhteşem tablo bin dokuz yüz elliye gidiyor. bin dokuz yüz ellinin üstüne. bin dokuz yüz elliye sat, sat, sattım bin dokuz yüz elli.
Kim aldıysa.
iki yüz.